Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Evet. Şimdi karşımda Saadettin Köpek var. Saadettin Köpek ne kadar hızlı ölür. Bakın. Bayağı bir gücü gidiyor, görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Bayağı bir hızlı gücü gidiyor. Bir de artı yirmi hasar ve artı beş güç gücü var okumuzun. on numara bir kılıç. Evet arkadaşlar, öldü. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de e, Vasilius'un arenasını basacağız arkadaşlar. Vasilius nasıl ölür? Bakın. Şimdi oklarla saldıracağız. Neyse, bizim adamlar halleder onu. Neyse, arkaya atıyor. Nasıl koşuyorsunuz lan böyle? Nasıl satayım, kılıcı kalkanın neresinde ya? <laughs> Evet, bir ayı yogimiz var. Ayı yogiye saldırıyorlar. Tabi <laughs> Vasilius korktuğu için arenasında sıvınıyor. Duruyor elle. Neyse, biz devam edelim. Devam edelim. Evet. Vasilius işte burada. Bayağı hızlı gücü gidiyor.
Lan beyaz saçlı mıydı Vasilius ya? Siyah saçlıydı ya. Adam bir <clears throat> boyar bir şey yapar lan. Bu ne lan böyle? Tipe bak anasını satayım. Tahta ben oturuyorum ha. O tahtanın içinden geçtik ha. Ulan. Evet arkadaşlar, Moğolların başını e, öldüreceğiz arkadaşlar bu bölümde. Bölüm on beş. Hadi gidelim Moğolların başlarını öldürelim. Hadi şerefsizleri öldürelim. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde şey yapıyoruz. Adam komutanları öldürüyoruz yani o şekil. Aha dört vuruşta öldü lan. Bayağı hızlı öldü lan bunlar. Toplanın lan başıma şerefsizler. <laughs> Ulan var ya. Toplanın başıma. Evet bu kadar kalabalığı bir an, bir anda öldüreceğiz yani. Sıkıştırmasından yeter yani o şekil. Bayağı bir kalabalıklarmış ya var ya. Aa! Hoppala. Yuhu. Lan ne kadar kalabalıksınız be. Anayı o ne la öyle. <laughs> Bayağı bir kalabalıklar abi. Bayağı bir gücümüz gidiyor hızlı bir şekilde hem de var ya. Evet arkadaşlar, siz on beşinci bölümde eğer Ertuğrul Gazi'de yeniyseniz sakın ama sakın bu hareketi yapmayın. Aa, adamın ağzımıza sıçacak birazdan. Öyle bir koşuyorlar ki it sürüleri. Eğer elinizde Hazreti Eli Ali kılıcı varsa ya da ok varsa yapabilirsiniz yani, normal bir şey. Neyse lan ben de başlarını öldüreyim bari. Nerede başları? O ne lan? Oo. Ne yaptınız oğlum? Ne zaman hallettiniz lan? Jilet gibisiniz vallahi ha. Bizim adamlarımız halletmiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz de onları jilet gibi öyle bir parçalayacağız ki. Hepsi tek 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 düşüyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Alın lan size. Evet arkadaşlar bu kadardı. Evet arkadaşlar şimdi Noyan'ı öldüreceğiz. Noyan nasıl mı öldür? Okla öldür tabii ki de. Hadi gidelim bakalım.
Hadi lan Noyen. Evet, böyle kaçarak öldürürseniz çok güzel olur aslında var ya. Ben şimdi üç dört tane ok attım. Bayağı bir gücü gitti adamın. Ben durayım da atayım ya. Ya durarak atarsanız adam ağzınıza tükürüyor yani. O şifalı otunuz varsa yani kesinlikle tamam dersiniz. Neyse kullanalım bari. Evet, adam bize şeyle vuruyor. Kemikli zopayla, yok kemikli kılıçla vuruyor. <laughs> Kemik gibi anasını satayım. Evet arkadaşlar, Noyan nasıl ölür? Aha böyle bir tane ok atıp ölecek arkadaşlar, bakın. Bu kadar. Bu kadar basit anasını satayım. Böyle ok atıp bir tane atıyorsunuz ölüyor. <laughs> Ulan var ya ne adam var. Evet arkadaşlar, şimdi de Ares'i öldüreceğiz. Ares'i öldürmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim öldürelim Ares'i. Tamam, ben taktik gibi yaparsanız zaten kazanırsınız. Böyle gidiyorsunuz. Hop deyip adamlar saldırıyor. Siz de arkadan ok atıyorsunuz anasını satayım. O kadar basit yani. Tam kenarından ok atacağız. Evet. Hasar yirmi, güç beş ise okunuz on numara beş yıldız. Çok güzel bir şey olacak yani. Kesinlikle bakın hemen öldürdük. Şimdi içeri giriyoruz kaleye. Kaleye gireceğim zaman çok aşırı bir adam, adamlar var. Böyle hayvan gibi benim gibi yapmayın ama. İsterseniz adamın, bizim adamın oraya taşıyın ki. Yani siz de arkadan bir lan nereye koşuyorsunuz anasını satayım biz. Saldırsınlar abi böyle. Biz de hızlı bir şekilde arkalarından ok atacağız arkadaşlar. O şekilde. He. Bizim adamlar iyi dayandı gayet ha var ya. Şimdi de arkadaşlar böyle kaça kaça vurabilirsiniz yani. <clears throat> Evet. İyi bir şekilde vuruyoruz yani. Evet, Ay Yogilerden biri öldü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o, arkadaşlar o kadar uzatmaya da gerek yok zaten. Al ulan Titus. Titus değil lan bu, Arex anasını satayım. Titus nereden çıktı lan? <laughs> Böyle kaçarak kaçarak vurursanız arkadaşlar kesinlikle ölür yani. Evet arkadaşlar, Ares ölüyor ve öl. Ares'i tek bir okla öldüreceğiz. Bay bay Ares. Evet arkadaşlar, böyle vurup şimdi tahtımıza oturuyoruz. Ama oturamazdık gene tutayım. Neyse şimdi Titus'u geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Titus'u öldüreceğiz. Sırf var ya oklarım bitsin diye. Ha böyle şerefsizlik yapıyorum. Şimdi arkadaşlar boğa gibi böyle süserseniz olmaz. Vallahi ağzınıza yüzünüze atar sizi. İşte lan, lan ona yiyeyim kaç kişi saldırıyor. Abo abo. Huhu. Oğlum bu ne lan? Öküz gibi böyle saldırırsınız evet arkadaşlar. Mal gibi kalırsınız ha. Son bölümde ananızı nasılsınlar? Ben bunu öldür öldür anasını satayım, ne yapacağız acaba? Gel lan sen de buraya. Evet arkadaşlar, o da geldi bu da geldi derken ağzımıza sıçacaklar şimdi. Evet arkadaşlar, bizim adamları mahvettiler şu anda. Biri öldü. Dördü de bana saldırıyor arkadaşlar. Aa şimdi dördü değil, herkes saldırıyor, ağzına tüküreceğim. Arkadaşlar Türk ölmez. Ben burada kapatıp yeniden görüşürüz oradan. Evet arkadaşlar, şimdi ben tekrardan başladım. Öldüm anasını satayım. Duvara sıkıştıydım. Şimdi Arex Titus'u öldürüyoruz. Hiç gücüm kalmadı ya. Ağzıma tükürdüler. Bir duvara sıkıştırdılar. Oradan zor kaçtım var ya. Evet arkadaşlar, böyle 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 öldürürseniz alırsınız bu Titus'u da. Bu adam Arex'e çok benziyor ama. Bizim Gümüş Alp burada mı? Yo. Oğlum nerede lan o şeref? Neyse boş ver. Biz bunu öldürmeye bakalım önce. Bütün bu bölümde bütün şeyleri e, kralları öldürüyoruz arkadaşlar. Yani Moğolların, e, Hristiyan Haçlıların, yani öyle Vasili, Saadettin Köpek gibi adamları öldürüyoruz arkadaşlar.
Ben bundan sonra daha oynamayacağım arkadaşlar bunu. Bu Ares'i son öldürdüğüm zaman. Ama ne oğlum, ölmüyor ki adam ya. Ares çok güçlü ya. Saadettin Köpek gibi ya yani. Saadettin Köpek'in gücü ayrı anasını satayım. O çok zor ölüyor ondan yani. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bakın. Ee, siz diyorsunuz ee, Titus ölmüyor. Titus nasıl ölmüyor? Aha böyle ölüyor. Bakın aman oğlum, bir tane ok atıyorsunuz. Ölüyor lan. Yeni bölüm için güncellemeye beklemelisin diyor arkadaşlar. Böyle sonun finali olduğu zaman böyle bitiyor yani. Beklemelisiniz. Evet arkadaşlar, son olarak da bir Süleyman Şah Ertuğrul Türk ve Hristiyan Haçlı hainleri İslam gücüne falan filan diyor. Kaleye basınız diyor arkadaşlar. Şimdi kaleye basacağız arkadaşlar. Tek gelip kaleyi anasını ağlatacağız yani. Evet, bana doğru koşan şerefsizler var. Onları o ne lan? İki okla bitiyor arkadaşlar. Bunlar çok aşırı güçsüz arkadaşlar. Bu son arkadaşlar yani. Adamlar iki okla ölüyor yani. Çok kolay. Şimdi kaleye basıyoruz ya. Kalede kaç kişi var? Anayı bu ne bu kadar derseniz olabilir. Her kaleye bastığınızda arkadaşlar şöyle bir olay var. <clears throat> Her kaleye bastığınızda ee, yani komutan oluyor yani. Kral oluyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Bu ne lan bu kadar kolay diyeceksiniz. Neden bu kadar kolay oluyor? Normal ok atsanız altı yedi tane okla ölüyor ama. Oo, bu ne lan? Adam krallığın orada oturuyor lan, böyle duvarlar orada. Burada. Bu şerefsiz. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu kadar kolay yani. Basitmiş bu kadar kolay yani. Son olarak da arkadaşlar kaleyi e, yok lan, Reyne'yi kurtarıp işi bitiriyoruz arkadaşlar. on beş dakika olsun diye yapıyorum ben bunu. Hadi. Reyne'yi kurtaracağız. Şimdi Reyne'yi kurtarmak için ee, harita nerede? Evet arkadaşlar, bayağı bir gideceğiz yani. Bayağı bir koşacağız. Evet. Önüme çıkan herkesi öldürüyorum yani o şekilden. Bu şekilde. Bizim adam alır ya, bu kadar da mal olmasa amına koyayım. Al hadi sana yarım yamalak güç verdim. Koşma lan peşimden. Bir sana, bir sana. Güçleriniz yarım olsun. Tek vuruşta alayım lan sizi.
Bir sana, bir sana. Haydi koçlarım benim. Hadi gelin bakayım şimdi. Haydi ulan. Evet, bize saldırı pusu düzenlemişler arkadaşlar. Ya bu kadar basitken dur bakayım, bizim adam ölmesin, koruyun falan diyordu ya. Evet arkadaşlar, son olarak iki tane şerefsiz kaldı ileride. O şerefsizleri de avlayalım. Kılıç avlayalım lan. Bu kez de kılıçla avlıyoruz arkadaşlar. Gündüz bak değildin lan, sen kimsin? Hadi sen birini al, ben birini alayım hadi. Ne oldu lan? Ya hak. Kardeş sen vuramıyorsun ha. Böyle de kellesini alacağım, bitireceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ne oldu amına koyayım? Bitmedi mi? Evet arkadaşlar, ve bitti mi bitmedi mi amına koyayım? Anlamadım ki ben şimdi. Ha, şurada bizim adamlar varmış. Ey, seni de vuracağım. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tam on yedi dakika olmuş. ERTUĞRUL Gazi, Gazi'nin en yüksek, e, çok dakikalı olanı bu olmalı <laughs> gerekiyor yani. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.